Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Size bugün sabahları aldığım supplementleri göstereceğim. Şu an diyette olduğumu size söylemiştim. Come on be. Abs check. Yeah. Görüyorsunuz. dörtten beş kilo üç hafta içinde verdim. Üçüncü haftam. Şimdi dördüncü hafta gireceğim. üç haftadan beri cheat yapmadım. Yani demektir ki her zaman temiz yedim. Her zaman pilavımı yedim. Tavuk göğsümü yedim. Yanına ananas, yumurtalarımı, shake'lerimi. Öyle de devam ediyor. Ve hiç e, çikolata gibi şeyler yemedim. Şeker gibi şeyler yemedim. Yani temiz olmayan yemekler yemedim. Ve yarın inşallah e, ilk high carb günümü yapacağım. Yani demektir ki yağlar yine yemeyeceğim. Ama carblarımı yükselteceğim. Yani mesela Haribo gibi şeyler yiyeceğim ya da pilav, makarna, o gibi şeylere tüketeceğim ama fazla bir şekilde tüketeceğim. Yani loading day deniyor buna. Ama onu size başka bir zaman göstereceğim. Tek bir kısa bir update yapmak istedim. Burada size günlük aldığım supplementleri gösteriyorum. Tabii ki gıdalardan alamadığım supplementleri, yani besin değerleri supplementlerden alıyorum. Onların da tabii ki ismi supplementler. Onlar da supplementler bizim için yapılmıştır. Evet. Bunu gördüğünüz gibi belki videolarım hepsine baktıysanız her gün sabahleyin altı yüz mililitre su içiyorum. Bu bu. Bunun içine yarım limon, tam limon katıyorum. Sonra bu benim kreatinim. Bunun içinde. Sonra yanına magnezyum, kalyum alıyorum. Bu sade vitamin C. Bunu bir kaşıkla tek kaşığın ucundan alıyorum. Bu multivitamin hapı. Bunu yanına alıyorum. Bir tane arginin karıştırıyorum. Ondan sonra B C A A'ları alıyorum. Bu çok önemli. Diyetteyseniz. Ve yanına glutamin karıştırıyorum. Şimdi bir başlayalım. Burada görüyorsanız bir kaşık. Önce iki kaşık alıyordum. Bu aşağı yukarı beş gram. beş gram kreatin. Sonra yarım limon.
Güzelce sıkıyoruz. Tamam, limonu da kattık. Ondan sonra B C A A'lar. Bunu göreceksiniz rengine. Çok güzel bir tatlı bir rengi oluyor. Bundan bir scoop katıyorum. Bu bir scoop'tur. Bu da herhalde beş gram olması lazım. beş mililitre yazıyor, evet. Sonra glutamin geliyor. Bu da glutamin. Yine beş mililitre. Evet, öbürlerinde bunun içine şimdi suyla karıştırıp bu şekilde içiyorum. Görüyorsunuz rengi. Annem bunu gördüğünde her zaman <laughs> gülmesi geliyor ve tiksinmesi geliyor. Ama ben diyorum ki anne bu bana lazım. Kaslarımın gelişmesi için lazım. Ve tadı da çok güzel gerçekten. Biraz tuhaf gözükse de gerçekten çok güzel bir tadı var. Bakın bu içeceğim şimdi bitti burada. Sonra sade vitamin C'yi alıyorum. Bakın nasıl alıyorum. Çünkü bu sade olduğu için tek vitamin C. Bak. Sonra haplarımı yanına hazırlıyorum. Magnezyum. Daha henüz kahvaltı yapmadım. İnşallah mideme dokunmaz. Ondan yavaş yavaş alalım. Yanına da bir tane görüyorsunuz. Bir magnezyum, kalyum, bir tane de multivitamin. Gerisi de zaten içeceğin içinde. Vitamin C'mi de aldım. Evet. Alıyorum.
Evet, görüyorsunuz. Fitness için neler yapıyoruz. Böyle de olması lazım zaten. Yani gerçekten <laughs> tuhaf da gözükse çok güzel bir tadı var. Bu supplementler gerekli arkadaşlar. Zaten diyette oldum mu bu değerleri yemeklerden alamıyorum. Çünkü kalorim çok e, düşük bir şekilde. Karbonhidratlarım zaten çok düşük. Ve bu besin değerleri almazsam tabii ki çok güzel bir kaliteye vücutum gelemez. Ondan bunlar gereklidir. Size ne aldığımı gösterdim. Ben bunu şimdi bir içeyim. Kendinize iyi bakın. Supplementlerden falan sorularınız olursa videonun altına atın. YouTube'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan abone olmayı sakın unutmayın. Ve um, Instagram hesabım da var. Onun ismi de Shredhan. Oraya da iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ciao.